Şimdi sevgili dostlarım bir sonraki konumuza geçelim. Milli takımımız her zaman canımız, her daim aklımız, gönlümüz onlarla birlikte diyelim. Ee, bir daha da böyle kötü, negatif şeyler yaşamamak dileğiyle diyoruz.
Hayatım fair play ruhu mu derler yani? Ce- Yani fair play ruhu denen bir şey var ya.
Efendim canım? Şş. Fair play diye bir şey var.
Her zaman yenebilirsin de, yenilebilirsin de oradaki şeyi korumak lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gentleman havayı. Yani sonuçta bir oyun ya bu. Yani büyük bir oyun ya bu.
Aynen.
Bunu korumak lazım.
Şimdi tabii hani sonra e, hani İzlanda Türkiye durumunda daha doğrusu Türkiye İzlanda durumunda bakalım neler yaşanacak. Onlara da ilerleyen süreçte bakmak lazım.
Onlar da artık dış işleriyle siyasetin vesaire işine kalmış. 3 saat bekletmişler mi?
O bizi şey yapmaz. Yok yok ben halk olarak nasıl bir karşılama töreni hazırlayacaklar <laughs> ondan bahsediyorum.
He, onu bilemiyorum.
Geri kalanı bizi ilgilendirmez. Efendim şimdi enteresan bir haberimiz var. Biz milletçek e, böyle ilginç tutumlar sergileyen, bazı şeyleri çok sahiplenen, bazı şeyleri e, biraz böyle altını çizmeyi seven e, bir milletiz ama bu sefer durum biraz daha farklı oldu. Ucu başka bir yere de gidebilir diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü Türkiye'nin mega starı, ultra starı dediğimde kimi düşünüyorsunuz?
Tarkan.
Tarkan. Evet, şimdi çok ilginç bir haber var.
Tarkan.
Ee, mezar yapımı işiyle uğraşan bir vatandaşımız Antalya'da. Ee, bir işgüzarlık diyeceğim ben buna. Çünkü e, dediğim gibi sonrasını dinleyince anlayacaksınız. Ee, kendine bir mezar yapıyor ve yetmiyor diyor ki ben bir de Tarkan'a mezar yapayım.
Ney?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Kendine mezar yapması iyi de.
Şimdi ne var diyeceksiniz ama tabii üstünde de Tarkan yazıyor falan filan. Oradan geçen için bir şey için bir insanlar sormaya başlamış. Hayırdır Tarkan öldü mü? Ne oldu?
Mezarcı niye böyle bir şey yapıyor?
Takıldım. Bir çok özür dilerim. Diyor ki mezar bakım başarısında çok iyi başarı, daha doğrusu mezar bakımında çok iyi başarı elde edince de dün mezar işine de girdik. Bu bir. Tövbe yarabbim. Allah korusun. Yani Allah.
Bir şey söyleyeyim mi? Adam yani bir her ay sağlam para harcasa böyle reklam yapamaz.
Dur, bir, bir, dur unutturma. Mümkün değil.
Aynen.
Mümkün değil.
İkincisi de diyor Tarkan'ı çok seviyordum onun için yaptım. Sevdiğini niye öldürdün onu anlamadım yani. Sev bir insan mezar yapar mı ya?
Sanki Tarkan'ın büstünü yapmış. Diyor ki mezara fotoğrafını koydum yani.
Çok seviyordum diyor çünkü.
Ben de bir baktım foto... Allah Allah. Yani Tarkan neden? Ama bir şey söyleyeyim mi size? Reklamın kralı. Bakar mısınız? Ya gündeme oturdu adam bir anda.
Tabii tabii.
Yani evet doğru söylüyorsun ama hani e, bir ailesi var, sevenleri var.
Ayıp ama ya.
Yani insanlara yani alakasız bir durum.
Hayır adam Antalyalı değil bir de adam Karadenizli dikkatini çekerim.
Antalyalı olsa ne olur?
Hayır gelip Antalya'ya tövbe yarabbim gömecek halleri yok.
Daha böyle daha böyle güzel bir şeyle de o reklamı yapabilirdi aslında.
Yani evet bir de şey böyle enerjiye inananlar için çok çekin.
Hani çok biraz negatiften beslenmek bu. Evet.
Ya beyefendi siz Tarkan'ın fotoğrafını kaldırın oradan. Daha böyle yaşı gelmiş yüz yüz yaşını aşmış teyzeler dedeler vardır Antalya'da. Herkes sırasıyla gitsin mümkünse. Keşke öyle olsa.
Allah sıralı ölüm versin.
Yani evet yani Tarkan'ın fotoğrafınla mezar taşı reklamı yapmak çok enteresan gerçekten ya.
Ama çok seviyorum dedi ya.
Çok enteresan yani. Hani o tarafta buluşuruz mu demek istedi Tarkan'la bu dünya gözüyle göremedim acaba diye.
Çok seviyorum. Onu bilemem ama mezar bakım başarısı elde edince <laughs> mezar yapmaya karar vermiş.
Belki de ilgi ilgi çekeceğini, bir ihtimal Tarkan'ın da burada ne
Çok değişik bir milletiz.
Çekti mi?
varmış diye bakacağını hani Daha böyle uç boyutlarda düşünmüş olabilir.
Çekti tabii.
Belki Tarkan da gelir burada ne varmış türbe gibi ziyaret edeyim. Yani te- saçma saçma şeyler yani.
Çekti mi dikkat çekti.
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 Ölmeden mezara koydun Tarkan'ı. Bak
Evet.
Konuştuk mu?
vallahi fanları sana
Konuştuk.
Aynen öyle.
saldırır abicim yapma. Çıkar o fotoğrafı oradan.
Evet.
Ünlülerin fotoğrafını ne koyuyorsun oraya daha ruhani. Bir tövbe yarabbim bak şimdi.
Sen karıştırma mezar işini.
Yok onlara girme.
Sen mezar işini
Daha ruhani bir fotoğraf koy yani.
Onlara girme ama hakikaten yani e, negatif enerjisi de çok olan bir şey bu yaptığını
sen mezar işini karıştırma olmamış.
Ölmeden mezar alıyor falan ya insanlar.
ve aynen e,
Ona da sinir oluyorum.
Ya tamam bir gün hepimizin gideceği yer orası da yani.
s- elbette oraya gitmek kötü bir şey de değil zaten.
Ben hayatımda mezarlığa girmedim bu arada hiç girmedim.
Yani Allah'ın yanına gidiyorsun o ayrı mevzu da yani sonuç olarak yaşayan insanlar için bu hani hem negatif enerjili hem sevenleri için de sempatik değil yani onu demeye çalışıyorum.
Mezar taşının reklamını Tarkan'la yapmış.
Aynen çok gereksiz bir şey
Bak güzel temizliyor.
Dikkat de çekmiş mi?
olmuş. Çekti,
Çekmiş.
Çekmiş.
çekti, çekti.
Valla yani gayet başarılı mı?
Mezar temizleme işinde de başarılı mı? Başarılı.
Başarılı.
Ne diyeyim?
O zaman tebrik ediyoruz kendisini.
Türk milleti çok acayip ya. Gerçekten çok acayip.
Gerçekten.
Ee, şimdi güzel de bir sabah konuşuyorduk e, sevgili yapımcımızla Bilal Özbilge ile.
Bir de parlatıyor bak.
Tam da bunun üzerine aslında hazırsa Deryacığım Tarkan'ı da birazcık dinlemek kabil mi? Olur mu? Evet, manidar oldu.
Şarkı da manidar, çok manidar.
Ay Tarkan'dan yolla yolla
Allah gecinden
Hayır biz özellikle tabii bunu seçtik.
Kara toprak evet.
Ee, hani gerçekten madem Tarkan'ı böyle bir şey yaptılar.
Allah gecinden versin. Çocuğu da yeni oldu.
Evet çok da güzel söylediği bir şarkı. Hani gerçekten Tarkan çok enteresan
Hepsini her şeyi çok
Tarkan hepsini güzel söylüyor.
arkadaşlar.
güzel söylüyor.
Türk sanat müziğini çok güzel söylüyor. Türküleri çok güzel söylüyor. Zaten popta bir usta.
Kendi güzel.
Kendi güzel, kalbi
Kendi güzel. Bak beğendim.
Özel yaratılmış
güzel.
Bir tane bak bir tane beğendim.
seri değil.
Gördün mü? Arada bir beğeniyorum ya.
Beğendin mi?
Beğendim.
Tarkan'ı beğendi.
Çok
Yaşasın Canan Danyıldız.
Ve mesela e, onunla çalışan, çekim yapan herkesten ben hep şunu duymuşumdur.
beğenilmeyecek gibi değil. Çok nezaketli değil mi?
Evet, kameraman arkadaşlarımızla gider sohbet eder, herkesle fotoğraf yüksünmez asla, herkesin hatırını sorar.
Evet herkes. Ekip ruhu olan bir adam.
Gerçek bir star.
E starlar böyle olunuyor işte.
Böyle oluyor.
Kesinlikle.
Yeni yetmeler nasıl?
Çalış yani hepiniz görmüşsünüzdür. Sen de konuk almışsındır. Sen de röportaj yapmışsındır.
Yeni yetmeler nasıl? Hep azarlar, bilmem ne yapar.
Hep konuşuyoruz ya. Eskilerin haleti ruhiyesi, o içeri girdiklerindeki enerjisi, selamlaşmaları, kibarlıkları bambaşka.
Çok başka.
Ağırlamaları hayatım.
Onlar star.
Tam starlar. Evet doğru söylüyorsun.
Eski insan. Ben bir kere Nergis Kumbasar'a gitmiştim röportaja. Kendi eliyle, yani ben ondan yaşça küçüğüm. Zamanını alıyorsun üstelik belki sen idare etmek ve belki eli boş gidecek olan insan da sen değilsin bir şey alıp gitmen lazım.
Tabii.
Ee, kadıncağız kendi elleriyle bir çilekli pasta yapmış. Biz geleceğiz diye röportaja.
Ne güzel.
Ben çok hayret etmiştim ama eskiler çok başkalar o konuda.
Çok.
Ağırlama ve e, insan ilişkilerinde daha başkalar.
Gerçekten.
Adab-ı mahşeret kurallarını biliyorlar kızlar. Bu aslında eski yeni değil her zaman olması gerekiyor ama biz kendimizi çok tüketiyoruz maalesef.
Aynen.
Nerede nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Sonra da kolay kayboluyoruz gözden.
Aynen.
Çok açık ve net ortada yani.
Aynen.
Çünkü
Yaşlandık mı acaba biz ya? Bazen böyle konuştuğumda diyorum ki yani
Tecrübelendik.
Yaş da aldık,
Sen yaşlanmış olabilirsin canım benim.
Yaş da 40 oldum ben
Çok
tecrübelendik.
artık.
duygulansın. Duygusalsın.
Yani artık e, göre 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 yaşaya yaşaya bambaşka konularda artık hakimiyet olmaya başlıyor. Geçen gün o Nilgün Belgün'ün hikayesinde de altını çizmeye çalıştığımız oydu.
Tecrübe. Hmm.
Yani o tecrübede bir insanın ağzından çıkarken edeceği lafa
E çok önemli.
Ya da hareketlerine dikkat etmesi lazım.
dikkat etmesi lazım gibi. Hani bizden de beklenti o. O yüzden bazen hani bir şey olduğu zaman biz de serzenişte bulunuyoruz bazı haberlerde.
Mutlaka. Biz de başkalarından beklemiyor muyuz yani mesela koca adam ağzından çıkan lafa bak diyoruz.
Evet. Bunu biz de evet aynı aynı. Aynen.
Tolere edilecek yaşlar var, tolere edilmeyecek yaşlar var bence.
Doğru söylüyorsun. O yüzden hani e, biraz dikkat etmekte fayda var diyelim.
Biz o yaşları bitirdik.